İki tane Ayyaş'ın yaptığı yasa. Ayyaş dediler ha? Söyleyeyim. 57 senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o binlerde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine de hakaret etsin diye kurtar. Çok oldu. 19 Mayıs 1919'da ne söylüyor? Ben size söyleyeyim gitmeden önce. Bu adamı konuşuyorum. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençler ön yargılı olmadan şunu söylüyorum. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz var. Git. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size ketilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır. Konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebilir Nefret et kardeşim artık Lütfen. Sevme onu ya. Ama hakaret etme yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma. Bu hakkın yok O bizim kırmızı çizgi. Bak Rum yapar Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş. O küfür eder. O nasıl? Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemez. Ne ediyorum sen Ve bunu konuşurken de Türk millet adına konuşuyorum. Kendi adıma da konuşuyorum. Bir bozkurt ya, bir eşlat ya, ata. Mustafa Kemal ata çöp demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onu...